Hmm, Tamir. Çalışıyor anne. Bozulmuş.
Bozulmuş mu?
Tamir etti anne.
Ediyor musun Kuzey?
Etti anne.
Aferin size.
Tekerlek etti.
Ömerkan bu bu aracın ismi ne?
Gösterir. Bozulmuş traktör.
Traktör bozuldu. Peki kim tamir edecek?
Tamirci Ömer.
Siz ikiniz halledebilirsiniz değil mi?
Ömer Khan.
Evet.
Hmm, bozulmuş. Tamir etti.
Tamam anneciğim.
Çalışıyor anne.
Çalışıyor mu? Aferin Kuzeyciğim. Sen çok güzel tamir etmişsin. Aferin sana. Söyle.
Parçaları söktüm.
Öyle mi?
Sesleri çok güzel.
Anneciğim tamir edecek, merak etme.
Tamir etti anne.
Neresi bozulmuş Kuzey?
Tekerlek bozuk.
Ha.
Tamir etti.
Tamam canım. Ömerkan sen neresini tamir ediyorsun? Ha canım. Ömerkan sen neresini tamir ediyorsun?
Tekerleği tamir.
Kuzey tekerleği tamir ediyoruz. Peki Ömerkan nereye ediyor acaba?
Etti anne.
Tekerlekleri iyice sıkıyorum.
Nere, nesini, sibobunu mu sıkıştırıyorsun?
Evet evet.
Kuzey sen de sibobu takı taktın mı?
Ayı takmamış.
Takmadın mı sibobunu Kuzey?
Hmm,
Limonu taktı.
Tamam. Aferin sana.
Sıkmalıyız.
Tamam.
Anne, limonunu iyice sıkıştırdım.
Peki.